10 yıllık büyük sır çözüldü. Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmede Şükür Türkan cinayetinde şok gelişme yaşandı. Fatma Erdem her şeyi dünkü yayında itiraf etti ve Didem Arslan adeta gözyaşlarına boğuldu. Şükür Türkan 10 yıl önce ölmüştü arkadaşlar ve baba Mustafa Erdem önce cinayet suçlamasından daha sonra da hırsızlık suçundan 5 ay 5 gün hapse mahkum edilmişti. Fatma Erdem'den hiç kimse şüphelenmemişti. Çünkü Fatma Erdem sürekli kızım diye ağlıyordu. Fakat en son ağzından kaçırdığı söz Didem Arslan'ı adeta merak içinde bıraktı ve tüm şüpheler Fatma Erdem'in üzerine doğru yönelmişti. Fatma Erdem'i sıkıştıran Didem Arslan en sonunda sorularının cevabını Fatma Erdem'den aldı ve Fatma Erdem her şeyi itiraf etti arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.